Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimiz İslam ordusuyla birlikte Mekke'yi fetih için Medine'den Mekke'ye doğru hareket ettiklerinde bir yol kenarında kendi yavrularını emziren bir köpekle karşılaştılar. Anne köpek bu gelen insan kalabalığı kendisine ve yavrularına zarar veririn korkusuyla ulumaya başladı. Peygamber Efendimiz de onun o acı sesini duyduğunda üzüldüler ve de sahabeden bir tanesini görevlendirdiler ve de buyurdular ki İslam ordusu buradan tamamıyla uzaklaşıncaya kadar senin görevin bu köpeği ve de yavrularını korumaktır. O sahabe de Peygamber Efendimizin kendisine vermiş olduğu vazifeyi hakkıyla yerine getirdi ve de İslam ordusu tamamıyla oradan geçinceye kadar o anne köpek ve yavrularının yanında durdu, nöbetçilik yaptı. Bu olayın kendisi İslam dininin hayvan haklarına ne kadar önem gösterdiğinin sadece bir örneğidir. İslam dini hiç kimseye zulüm edilmesine razı olmadığı gibi hayvanlara da zulmedilmesine hiçbir şekilde razı değildir. Peygamber Efendimizin ahlakı bu iken bazı Müslümanım diye geçinip de hayvanlara zulmeden insanlar Allah katında yaptıkları zulümlerin hesabını veremeyeceklerdir. Hayvanlara zulmeden insanlar katı kalpli ve de zalim insanlardırlar. Sanmasınlar ki yaptıkları şey hesaba çekilmeyecek. Hayır. İnsanoğlu yaptığı her zerrenin hesabını kıyamet gününde verecektir. O kadar katı kalpli zalim insanlarla karşılaşıyoruz ki, kimi insanlar bazı hayvanları torbaların içerisine koyuyorlar ve de ağzını kapatıyorlar ki orada havasız kalsın ve de açlıktan susuzluktan ölsün. Böyle bir insan normal bir insan değildir. Böyle bir insan zalimdir. Böyle bir insan kıyamet gününde cehennem ateşinde yanmayı hak etmektedir. Ve bu dünyada da en şiddetli bir şekilde cezalandırılmayı da hak etmektedir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatından şöyle bir noktada nakledilmiştir ki, bir kadının cehennemlik olduğunu buyurdular. Sebebini sorduklarında da Peygamber Efendimiz buyurdular ki çünkü bu kadın bir kediyi evinde hapsetmişti ve de o kedi aç ve susuz kalarak en sonunda öldü. Bundan dolayı da Allah ona gazap etti ve de cehennem ateşine atacaktır.
Ne yazık ki bazen bizler Müslümanlar sevap işlerken günah işliyorlar. Kurban bayramlarında hayvanlara yapılan eziyet başka zamanlarda yapılmıyor. Bir hayvanı öldürecek diye adam birinin bacağını kesiyor, birinin işte kulağını kesiyor, gelişi güzel yaralamalar vesaire. Bunların hepsi zulümdür ve de mutlaka ve mutlaka Allah katında bunlar yaptıkları bu eziyetlerin hesabını vereceklerdir. Bazı insanlar ne yazık ki heves ediyorlar ve kendilerine bir hayvan, evcil hayvan alıyorlar, evlerine götürüyorlar. Ve belli bir zaman sonra yoruluyorlar ve de onu götürüp acımasızca sokağa bırakıyorlar. Evcil hayvanlar bir eve girdiği zaman o aile fertleriyle bir bağ kurarlar. Ve ne zaman dışarıya atılsalar bir aileden dışarıya atılmış olan bir çocuk gibidirler. Onlar acı çekerler, üzülürler, kendilerini terk edilmiş bilirler ve bu doğrultuda birçok kedi ve de köpeğin gözyaşı döküp ağladığına şahit olduk. Bunlar can sahibidirler. Bunların ruhu var, bunların canı var, bunların hayatı var, bunların onuru var, bunların şahsiyeti var. Birçok hayvan birçok insandan daha değerlidir. Birçok hayvan birçok zalim insandan çok çok daha değerlidir. İnsanoğlu şefkatli olmayı öğrenmelidir. İnsanlara karşı olduğu gibi hayvanlara, canlılara karşı da şefkatli olmasını bilmelidir. Hazreti Ali Efendimizin şu meşhur cümlesi o kadar güzeldir, o kadar ders vericidir, o kadar önemlidir ki buyurdular ki eğer dünyayı bana verseler, deseler ki dünyayı sana vereceğiz ama şu yerde yürüyen karıncanın ağzındaki arpa kabuğunu al. Ben dünyayı bana verecekler diye bir karıncanın ağzından arpa kabuğunu almam. Bir karıncanın ağzından arpa kabuğunu almam diye buyurdu Hazreti Ali Efendimiz. Ve Hazreti Ali'nin yolundayım diyen, Peygamber Efendimizin yolundayım diyen Müslümanlar hayvanlara etmedikleri zulmü ve de eziyeti bırakmıyorlar. Emin olun ki yapılan bütün eziyetlerin ve de verilen, yapılan zulümlerin hesabını her zalim Allah katında mutlaka ve mutlaka verecektir. Bu zulme uğrayan, eziyet edilen hayvanların hepsi de kıyamet günü dile geleceklerdir ve kendilerine zulmeden o kimseler hakkında Rabbul Alemine suç duyurusunda bulunacaklardır, şikayet edeceklerdir ve de Allah da onları yaptıkları o zulümler sebebiyle de cehennem ateşiyle cezalandıracaktır.